Bursa'nın Gürsu ilçesinde yaşanan orman yangınına ilişkin açıklama yapan Gürsu Belediye Başkanı Mustafa Işık, ağaçlandırma kampanyası ile ilgili bilgiler verdi. Milli Ağaçlandırma Günü'nde seferberlik düzenleyerek vatandaşlarla el birliğiyle fidan dikimi yapacaklarını belirten Başkan Işık, tespit çalışmalarının sona erdiğini, temizlik işlemlerinin süreceğini ve bölgede titiz bir çalışma sürdüğünü aktardı. Başkan Işık, orman yangınına su taşırken kazada hayatını kaybeden 3 kişinin anısına da hatıra ormanı kuracaklarını ifade etti.
Evet, gördüğünüz gibi Orman Bölge Müdürlüğümüz tespit çalışmalarını bitirdi ve temizlik çalışmalarına başladı. Temizlik çalışmalarımız yaklaşık 11. aya kadar devam edecek. Bütün gönüllülerimizle beraber 11. ayın 11'inde ağaç dikim mevsiminde buraların her tarafını yeşillendirmiş olacağız. İlk etapta Karadır bölgesinden başlayarak İğdir'e kadar 527 bin fidanı bu bölgeyle buluşturmayı planlıyoruz. Aynı zamanda bu bölgeye 3000 kilogram tohum atacağız. Burada bir hatıra ormanı oluşturmak istiyoruz. 3 tane şehit kardeşimizin de bu hatıra ormanında 3 şehit kardeşimizin ismini vermeyi planlıyoruz. Bununla ilgili Orman Bölge Müdürlüğümüzle görüşmelerimiz devam ediyor. Onların da onayıyla inşallah bu bölgede kardeşlerimizin ismini de bu bölgede yaşatmış olacağız.